Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Hot Wheels açılımı yapacağız arkadaşlar. Koleksiyonumuza yeni arabalar ekleyeceğiz. Bunu bulmak için Armoni'ye gittim. Her yerde baktım baktım. En sonunda böyle üçlü seri buldum arkadaşlar. Çok iyi bir set. McLaren, Nissan GTR ve Lamborghini Urus'u birlikte buldum. Bulunması zor bir üçlü. Ve arkadaşlar, bizim AVM'mizde Teddy'de aldığım bir tane Audi vardı. Audi Sport Quattro. Onu açacağız bugün sizlerle ve koleksiyonumuza yeni arabalar ekleyeceğiz. Kısaca bir koleksiyonumuzu gösterelim hemen. Evet arkadaşlar, koleksiyonumuzda bu arabalarımız var. Görüyorsunuz. Şöyle Ford yarış arabası. Şöyle bu neydi bakayım. Chevrolet var ya, bir tane üstü açık. Ben bir de bunu tekli aldım. Şöyle güzel bir araba. Eskilerden. Şöyle Kia'mız var. Matchbox. Şöyle Ford. Bu araba çok güzel ama far detayları olmadığı için biraz kötü. Lamborghini Aventador. Şöyle burada Aston Villa. Sonra Lamborghini. Lamborghini Urus değildi bu. Unuttum. Lamborghini Miura. Şöyle Çinlilerin arabasına benziyor. Arkada da Chevrolet var. Batmobile, Ford Suvo, Ford Escort. Sonra şöyle Ford şeyi var. Şöyle bir tane otobüsümüz var. Bir de bir tane saçma bir tane araba. Şöyle de Matchbox Paris. Evet arkadaşlar, kutu açılımına geçelim. Evet arkadaşlar, geçtik. Hadi açalım. Hemen arkadaşlar bıçağımızı getirelim. Evet arkadaşlar, bıçağımızı aldık geldik. Görüyorsunuz mor bıçağımız. Hemen bir şey yapıp geleceğim. Evet arkadaşlar, açılımımıza geçebiliriz. İlk önce bence Audi'yi açalım arkadaşlar. Evet. Hemen açalım. Şöyle. Uçağımız. İlk önce bir güzelce bakalım. Far detayı önünde var mı? Önünde far detayı var. Audi'nin sembolü de güzel yapılmış. Arkasındaki far detayları yok ama. Evet arkadaşlar, hemen açalım. Güzelce açalım. Uçağımız. Evet arkadaşlar, şöyle güzelce açıyoruz. Şu bıçağı şöyle şuradan sokalım mı? Evet. Şimdi açıyoruz arkadaşlar. Şöyle ön kartonu yırttık. Evet. Sonra şöyle biraz inceltelim. Onun fazlalıkları alalım. Evet arkadaşlar.
Evet, açtık arabamızı. Güzel araba. Hiç incelememiştim böyle bir arabayı. Güzel arabaya. Hiç incelememiştik. Güzel gıcır gıcır. Siyah cam. Ama streç değil. Şöyle siyah, arka siyah boyası çok güzel arkadaşlar. Sonra tekerlekleri, jantları da güzel. Sonra işlemi falan güzel yapılmış. Görüyorsunuz. Quattro muatro yazılmış. Ben öndeki şu desenini, Audi'nin desenini çok güzel yapmışlar. Şöyle şöyle çizgi çizgi yapmışlar, evet. Arkadaşlar gayet güzel bir araba bak. Bakın. Güzel bir araba. Hemen koyalım. Evet. Geldik en iyi üçlümüze. Hemen açalım şöyle. Açtık. Of. Efsane hocam. Efsane. Hemen McLaren'ımıza bakalım. Of, şuna bak. Arka ve ön far detayları var. Siyah renk. Cam tavan. Görüyorsunuz. Bakın. İçerisi rahatça gözüküyor. Jantları da güzel. Güzel araba. Şöyle şurada desen gibi bir şey var. Altı şöyle. Madeni Malezya. McLaren P1 2014 yılında üretilmiş. Bu da güzel bir araba. Far detayı olması da çok güzel. Ve Nissan GT-R. Evet arkadaşlar. Bu yeni çıkan modellerden çok güzel. Hem arka farı var. Far detayları var doğrusu. Yine bu da cam tavan. İçerisi gözüküyor şöyle. Bakayım. Heh. Böyle gözüküyor. Gözüküyor görüyorsunuz. 2023 Nissan Z. Kaç yılında üretilmiş? 2021. Güzel araba bu da. Evet arkadaşlar. Far detayları var yine. Çok şık. Ve Lamborghini Urus. Evet arkadaşlar. Lamborghini Urus. Far detayları var. Şık bir araba. 2017 modeliymiş ama 2019 yılında üretilmiş. Ne kadar saçma. Evet arkadaşlar, güzel. Şu Lamborghini yazısı da çok hoşuma gitti. Yakınlaştırabilirsek görebiliriz.
Ama netleşmiyor arkadaşlar. Şöyle göze gösterelim. Netleşmediği için. Evet, bakın arkadaşlar. Bakın altın renginde. Keşke netleşse de gösterebilsem. Bakın arkadaşlar şimdi. Netleşir mi? Netleşmiyor. Neyse. Arkadaşlar güzel bir araba. Sevdim ben. Almak isteyenler bunu bulabilirse alabilir. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Abone tuşuna basıp like atmayı unutmayın. Görüşürüz.